Olarak odanın kapısı kapalıyken böyle size bir göstermek istedim. Kapıda bu Ikea'dan satın aldığım film şeridi şeklindeki çerçevelerden var. Ve bu çerçevelerin içine de ben eski bir posterden kestiğim Marilyn Monroe'nun fotoğraflarını yerleştirdim. Odanın kapısına farklı bir hava katmış oldu. Şimdi kapıyı açalım. İlk olarak kapıdan girildiğinde şöyle yatağım ve yanındaki başucu komodini karşılıyor. Arka tarafta da camım var. Mobilyalarımın rengini ve yatak başlığı gibi pek çok detayı kendim belirledim. Nevresim de şu anda pembe bir nevresim takımı var. Genellikle odama pembe nevresimler takıyorum çünkü odanın tamamı mavi olduğu için bu tarz mavi renkler çok fazla boğuyor odayı. Yatağın hemen yanındaki komodinde böyle iki tane çekmeceden oluşuyor. Bu iki çekmecenin içerisinde benim e, çoraplarım falan duruyor. Bu iç kısımdaki bölümde ise işte başucumda durması gereken çok acil kullanıma uygun kremlerim, vazelin, e, yine Altafarma'nın aynı sefalı kremi ve birkaç tane de eczane kremi var. Kaloriferin arka tarafındaki çatlakları görüyorsunuz. Bizim apartmanımız çok eski bir bina gerçekten ve pek çok evde böyle çatlaklar bulunuyor. Özellikle kalorifere yakın kısımlarda çok fazla bulunuyor. Buna yapabilecek bir şey yok. Her yıl yenilemek gerekiyor badanayı. Ee, o yüzden biz de öyle bir şeye kalkışmıyoruz. Onları görmezden gelelim mümkünse. Yatağın başucundaki kısımda böyle ufak detaylar var. Şurada English Home'un bir kupasının çıktığı bir kutu var. Ve bu kutunun içinde de bütün ojelerim duruyor. Burada da e, ufak böyle porselen bir kutu var ve içinde de eski bir çiçekli tacımın çiçeklerini kopararak yerleştirdiğim bir dekor var. Bu da böyle dekoratif bir şekilde durduğu için yatağımın yanına yerleştirdim. Şu Madame Coco'dan almış olduğum bir bardak altlığı. Ben her gece yatmadan önce mutlaka bir bardak su yanıma koyuyorum. Çayımı kahvemi de bunun üzerinde içiyorum. Suyumu da bunun üzerine koyuyorum. O yüzden yatağımın yanında durması çok işe yarıyor bunun. Burada da yine Ikea'dan almış olduğum vazo ve yine Ikea'nın meşhur yapay çiçeklerinden var içinde. Ben bu vazonun içerisine bir de e, bir birazcık böyle çiçek, pembe çiçek kumlarından yerleştirdim. Daha tatlı duruyor ve buradaki pembeliğe daha çok uyum sağlıyor. Komodinin yan tarafında bir gardırobum var. Böyle iki kapaklı bir gardırop bu. Şurada Atatürk posteri ve burada da bir Türkan Şoray resmi var. Bunu İstanbul'dan satın almıştım. Benim için çok değerli.
Atatürk'ün posteri de zaten çocukluğumdan beri her zaman mutlaka odamın bir kısmında olur. Dolapların içine çok girmek istemedim. Eğer farklı bir e, gardolapla ilgili video isterseniz, kıyafetlerle ilgili video isterseniz tabii ki onu da zevkle çekerim ama şu anda bunun içine girersek çıkamayız gibi geliyor bana. O yüzden hiç açmadım. Gardırobun hemen yanında da böyle bir şifonyer var. Bu şifonyerin üst kısmında şöyle bir Eyfel posteri var. Paris'e Eyfel'e olan hayranlığımı artık Instagram'dan beni takip ediyorsanız muhtemelen biliyorsunuzdur. Bu yaz Paris'e gitmiştim ve onunla ilgili artık insanları böyle boğduracak kadar, nefret ettirecek kadar Eyfel fotoğrafı paylaşmıştım. Yakından detaylara bakmak gerekirse şurada yine Madame Coco'dan aldığım bir tane e, kolye askılığı var. Bunda da çok sevdiğim birkaç tane kolyem hani böyle dekoratif olarak duruyor aslında. Şu en yakın arkadaşım Begüm'ün hediye ettiği bir televizyon kolyesi. Bu Burcu'mun yazdığı en sevdiğim kolyelerimden bir tanesi. Bunu da H and M'den satın almıştım. Bu kutu ise annemin bana çocukken doğum günümde almış olduğu bir kutu ama hiçbir hasar gelmedi şimdiye kadar başına. on yıllık falan bir kutu bu. El emeği bir kutu aynı zamanda da. İçerisinde böyle karman çorman bir şekilde günlük hayatta kullandığım takılar, tokalar, birkaç tane şey duruyor. Böyle bu da çok amaçlı bir kutu olarak burada duruyor. Yine buradaki çekmecelere de fazla girmeyeceğim. Burası gördüğünüz gibi darmadağın. Yani bu çekmeceyi incelemek için öncelikle bir toplamam gerekiyor zaten. Alt kısımlarda da aynı şekilde işte e, makyaj malzemeleri, e, günlük hayatta kullandığım şeyler falan filan var. Ve bu kısma geldiğimizde ise e, şurada saatim var, duvar saatim. Yanda yine kocaman bir Marilyn Monroe tablosu var. Bir dönem gerçekten Marilyn Monroe'ya hani hastalık derecesinde bir hayranlık besliyordum. Hala çok seviyorum ama hani o dönemki tutkum kalmadı diyebilirim. Yine de Marilyn Monroe'nun dekoratif olarak odamda görmeyi çok seviyorum fotoğraflarını. Yan tarafta daha önce bahsettim mi bilmiyorum, katıldığım bir e, kısa film yarışmasının katılım belgesi var. Bundan Türkiye yedinciliği ödülü almıştım. Ama ödülüm şu anda burada değil. Masaya geldiğimizde ise şu kısımda bir sandalyem var. Yine kumaşlarını kendim seçtiğim bir sandalyem. Yine Marilyn Monroe detayları var ve şurada da aynı tonlarda bir minderi var. Çalışma masamın üst kısmı e, boyanmaya ihtiyaç duyan bir üst. Sürekli olarak artık rengi gitmiş durumda. Defterden, kitaptan artık neden bilmiyorum. E, çok yeni değil mobilyalarım açıkçası. O yüzden de böyle renkleri birazcık atmaya başladı. Masamın üzerinde dayımın şirketinden getirmiş olduğu bir iki bin on beş takvimi. Böyle postitli takvimlere bayılıyorum. Ve yanında da e, kalemliğimle Roma'dan aldığım bir magnet var. Ben magnetleri böyle yanlamasına masanın üstüne koyuyorum bazen. Kalemliğim dediğim şey gördüğünüz gibi bir Starbucks bardağı. Starbucks'tan aldığım bardakları gerçekten genellikle kullanıyorum. Ben atmıyorum çöpe pek. O yüzden de e, bu şekilde masanın üzerinde duruyor. Bu kısma geçtiğimizde ise hayatımdaki en değerli varlıklardan biriyle olan fotoğrafımı görüyorsunuz. Kuzenim Defne ve ablası Irmak, onlar benim için hayattaki en değerli varlıklarlar.
Ee, onunla birlikte bir düğünde çekildiğimiz fotoğraf var burada. Yan tarafındaysa şu e, Berlin'den getirdiğim Berlin duvarının bir parçası olan bir obje. Gerçekten çok orijinal, çok hoş bir obje bu. Bu da İtalya'dan, Pisa'dan getirdiğim küçük bir Pisa Kulesi biblosu. Şurada Rossmann'dan aldığım bir mum var, portakallı mum. Bu kısma bakınca çok az kitap var. Yani bunlar benim normal hayatta okuduğum kitaplara pek benzemiyorlar aslında. Bakınca içimi açan kitapları koydum ben buraya daha ziyade. Bu tarafta e, okul için ders programım var. Şurada kurmalı bir bebek. Burada bir Ikea'dan aldığım fener. Burada da Marilyn Monroe'lu bir kupa var yine. Son olarak şu dolabın içine de bakmak gerekirse burada da hep okulla ilgili kitaplar var. Darmadağınık bir şekilde okula ne kadar yürekten bağlı olduğumu buradan da <laughs> görebilirsiniz. Şöyle son kez bir göstermek gerekirse işte benim küçük tatlı mavi odam bu şekildeydi.